Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buradaki renklerimizi kullanarak güzel bir sıralı oya modeli yapmaya çalışacağız. Buradaki iki rengimizi kullanacağım. Tabanda böyle bir pembemi kullanacağım. Arada da böyle bir lilam olacak. Bu çok açık tonlarda bir lila. Bunun numarası 103'müş. Burada kullanacağım pembemin numarası da 708. Bunlarla hemen şimdi sizlerle birlikte başlayalım. Özgürel yazmanın kenarına başlayacağım ben modelime. Taban zürafalarımı zaten hazırlamıştım. Bakın şöyle ne çok büyük ne de çok küçük olacak. Bu orta boy, öyle söyleyeyim size. Orta boylarda bir zürafamı hazırladım. Şimdi hemen sizlerle birlikte başlayalım arkadaşlar. Bu böyle birazcık küçük dağlı da olan bir model. Şu kenardan öncelikle ipimi tutturuyorum. İki tane gözleme geleceğim. Daha sonra modelimize başlayalım. Şimdi burada 3 tane model, 3 tane zürafa geliyorum kenara. Ve gelmiş olduğum bu 3 tane zürafaya tekrar geri dönüş yapacağım. Bu 3 tanesine geri dönüyorum. Burada bir tane buraya şöyle küçük bir, burası büyük olmayacak arkadaşlar. Şöyle küçük bir kirpik oluşturdum. Daha sonra yandakine geliyorum ve bir yandakine geliyorum. Burayı 2 1 şeklinde gideceğim. Kenarlarda da dediğim gibi küçük küçük bu kirpiklerimi oluşturarak gideceğim. Bir tepe kısmına da yine bir tane yapacağız. En uç kısmına. Buraya da yine bir tanemizi yaptık. Bakın bu şekilde. Şuradaki ipimi keseyim. Yani minik bu boyutta bir tepemiz olacak. Buradan şu yandaki gözlemenin olduğu yere iniyorum arkadaşlar. Burada ne bol olacak ne de dar olacak. Bu şekilde indim. Buradan da 8 tane gözleme tekrar ilerliyorum. Bu benim alt sıram. Pembe ile dolaşacağım sıram bu şekilde olacak. 3 5 8 tane olacak. Sayalım. 2, 2, 4, 6, 7 ve bu da 8. Şimdi 8 taneyi yaptıktan sonra tekrar 3 taneye geri dönüyorum. Ve buradan yine az önce yaptığım gibi kirpiklerimi bırakarak 1'e doğru çıkacağım. 2 tane gözleme, bir tane kirpik yapıyoruz. Ve bir tane. Burayı da gene bir tane şöyle yaptıktan sonra bakın tepemi oluşturdum. Buradan bir yandaki gözlememin içerisine hemen geliyorum. Ne bol ne dar. Taban kısımlarımız bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Ben şimdi buraya kadar geleyim. Yani buradan birkaç tane daha modelimi şöyle devam edeyim. Daha sonra sizlere tekrar göstermeye çalışayım. Aynen bu şekilde aralarına 8'er tane zürafa bırakarak 8'er tane zürafa yaptıktan sonra 3'üne geri dönüyoruz. Bu arada 5 tane zürafamız kalıyor. Bu şekilde devam edip gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe ile olan kısmımızı hazırladık. Şimdi hemen şuradan üstüne yapacağımız modelin bir kısmına geçeceğiz. Lila, açık lila rengimle buraya geliyorum. Ve bir üstten iki kez alttan dolayarak buraya ipimi monte ediyorum önce. Buradaki ipimi hemen kesmeyeceğim. Buraya kirpiklerimi yapacağım. Böyle bu uzunluklarda buraya 5 adet kirpik yapacağım arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. İyice sıkılaştırıyorum ipimi ve keseceğim. Buradaki modelimizde kenarda bu şekilde kalacak. Bunları kesebilirim artık. Şunu da en dipten kesebiliriz. Çünkü o alttan geldi. Bakın böyle. Şuradan bir tane daha gene birlikte yapabiliriz. Bu ipimiz iki katlı oluyor ya, bu aşağıda yaparken, kirpiklerimiz üzerine yaparken o iki katlı olması bizim işimizi birazcık daha kolaylaştırıyor. Onun için hemen kesmiyoruz buradan. 2, 3, 4 ve 5. İyice sıkılaştırdım. Buradan kesiyorum artık. Bunu buradan, bunu da en dipten. Evet bakın şimdi bir üst sıramızın yapımına geçeceğiz. Ben hemen şunları da tamamlayayım. Üst sıramızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban kısımlarımı bu şekilde hazırladım. Ben buraya 5 tane bu kirpikli modelimden yaptım. Şimdi hemen üst sıramızın yapımına geçelim. Gene aynı renklerle, aynı tonda olan pembemle devam edeceğim buradan. Şuradan hemen ipimizi tutturuyoruz öncelikle. Burada hemen şu yandaki gözlememin içerisine geliyorum. Ve burada buranın içerisine geri girip şöyle birazcık uzak olacak şekilde düğümümü atıyorum. Çok uzaklara değil. Buradan kirpiğimizi yapıyoruz. Ve bir yandaki gözlemenin içerisine geliyorum. Burası da gene çok böyle ne gergin ne de bol olacak. Buradaki mesafeler kısa arkadaşlar. Çok uzun uzun mesafeler değil yani. Bakın şöyle kısa mesafelerle geri dönüyoruz. Kirpiğimizi yapıp bir yandaki gözlemenin olduğu yere aşağı ineceğim. Buradaki kirpiklerimin olduğu yerleri hepsine böyle teker teker dolaşacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi de bu lila ile yapmış olduğum yere geliyorum. Burayı da gene aynı şekilde devam edeceğim. Burada tabii birazcık daha şuradaki mesafe daha çok kısaldı. Buradan aşağıya doğru böyle iğne ipimin gelişiyle iniyorum. Kirpiklerimizi bırakıyoruz.
Bakın böyle. Buradaki kirpiklerimin hepsini aynı şekilde aşağıya doğru ineceğim. Ütüye çok güzel gelebilen bir model bu. Evet, bu da sonuncusuydu. Bakın şöyle modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi burada arada 5 tane gözleme bırakmıştık. Şurada 5 tane zürafamız vardı. Bunun şu üçüncüsüne geliyorum. Ve ipimi burada ne bol ne dar. Bakın. Ne bol ne dar olacak şekilde tutturdum. Hemen buradan buraya bir tane de şöyle kirpik yapıyoruz. Bu boylardan. Kirpiğimi bıraktıktan sonra buradan tekrar buradaki kirpiğin olduğu yere geliyorum. İlk kirpiğimin olduğu yere geldim. Şimdi de gene aynı şekilde az önce yaptığım işlemleri burada devam ettireceğim. Bağlantıları bu şekilde, yani yukarıya kısmın giderken bağlantıları bu şekilde devam edip gidecek. Yapacağım farklı bir şey yok arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar edeceğim yani burada. Şu ipimi de şuradan keseyim. Ben şimdi buraları da tamamlayayım. Bitirdikten sonra buraların hepsini tamamlayayım. Bitirdikten sonra en son bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, burada benim ipim bitti. İp eklemesini de burada birlikte yapalım. Şimdi burada şuraya geri dönmemiz gerekiyor ya. Birinci kirpiğime battım. Geri dönmem gerekiyor. Bu benim bitmiş ipim. Bitmiş ipimi öncelikle şu tarafa doğru alıyorum.
Bu yeni bağlayacağım ipimi de ön yüzünden bırakıyorum. Bir üstten iki defa da alttan dolayarak buraya tutturacağım. Bakın burada hangi uzunlukta yapacaksak oraya kadar geldim. Düğümümü attım. Buraya kirpik yapmam gerekiyordu. O kirpiğimi hemen şimdi yapacağım. Bunu yaptıktan sonra artık hiçbir şekilde çıkma yapmayacaktır. Şunu kesiyorum dipten. Bunu da dipten alıyorum. Bakın ipimizi de bu şekilde eklemiş olduk. Hiçbir şekilde de belli değil yani ipin buradan eklendiği. Çok yakından çekim olmasına rağmen burada bile belli değil. Gene aynı şekilde az önceki gibi devam edip gideceğim. Yan tarafa geliyorum. Buraya battım ve bu şekilde devam edip gideceğim. Evet hanımlar, modelimi ben bu şekilde tamamladım. Yapması gerçekten bu modeli gayet eğlenceli ve hiçbir şekilde de gözlerinizi yormuyor. Çünkü sık iğneli olan hiçbir kısmı yok. Kirpiklerle yapıyoruz. Burası ön tarafımız yazmamızın. Burası da arka yüzümüz arkadaşlar. Bakın ipleri eklediğimiz yerler kesinlikle belli değil. Kirpikli bir model olmasına rağmen belli değil. Bunlar fiyatları etkiliyor tabii ki. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Gri yazmanın kenarına, toprak rengi yazmanın kenarına falan gayet güzel olacak bir model bu model. Taban kısmındaki rengi kullanarak yaparsanız çok güzel duracaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.